Hoş geldiniz. Bugün yeni bir projeye başlıyoruz. 3 tekerlekli bir araç olacak. İşte yine elimizde olan ATV tekerleri, elimizde olan motosikletin motoru, işte elimizde olan parçaları kullanacağız. Arkamda gördüğünüz arabanın bagajını doldurdum. Birazdan onları indireceğim. Şu an ne insanların beni rahatsız edebileceği ne de benim insanları rahatsız edebileceğim bir yerdeyim. Bahçedeyim. Böyle güzel bir beton, bir düz bir alan var. Şu an malzemelerimi buraya getirdim. Bu projeyi burada yapacağım. Arabadan indireceğim tüm malzemeleri. Ve projenin ölçülerini vesaire işte detaylarını olabildiğince sizinle paylaşmaya çalışacağım. Yani bu projeyi siz de evinizde yapabileceksiniz. Ya da artık iş yeriniz mi olur vesaire yapabileceksiniz yani. Ayrıca bir de çok kısıtlı bir vaktim var. Olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. İnsanlar burada olmadığı için rahatsız da olmayacaklar. Yani saat 6'da ben makineleri çalıştırsam herhangi bir problem olmayacak. Böyle bir proje olacak. İnşallah güzel olur. Katıl butonunu açmayı planlıyorum. Katıl butonunu aktif hale getireceğiz. Oradan desteklerinizi siz de yapabilirsiniz. Reklamları kaldırmayı planlıyorum. Bunun sebepleri var. Zaten ileride belki açıklarım. Zaten bol bol konuşacağız bu videoda. Bu video serisi olacak artık. Bakalım inşallah güzel bir şekilde tamamlarız. Güzel bir proje ortaya çıkar. Şimdi ben <laughs> eşyalar arabadan indireyim. Ufak tefek işler var. İşte o demir, mesela demirler hurda demirler. Onların dış yüzeylerini şey yapacağım. Öyle kısım kısım beraber videoda gidelim. Beraberce gidelim. İyi seyirler o zaman size. Demirlerimiz tabii boyalı. Boyalı olduğu için boyalarını önce sökmem lazım. Öyle yapıyorum yani, daha güzel duruyor. Hem boyama aşamasında daha güzel olması için zımpara yapmamız lazım. Şimdi 4 tane demire zımpara yapacağım. Onlar şasenin ana şeyini oluşturacaklar. Şimdi onlara ben ufaktan başlayayım. Öyle devam edelim işte. Ben devam edeyim, bitince zaten siz de görürsünüz. Şimdi biraz yoruldum. Şu direksiyon kutusunu bir açalım. Bakalım şöyle bir rot başlarını yerine takalım. Bunu sıfır aldım arkadaşlar. Fiyatı 500 küsür liraydı. 2021 Haziran ayındayız şu an. 2022 pardon. Ne 2021? Bunun markası Tofaş, Şahin, Kartal, hepsine oluyor bu. Doğan, Hacı Murat, öyle biliyorum. Standart yani.
Bura durabilir. Buranın çok bir şeyi yok. Takacağımızda kullanırız. Bu rot başlarını da sıfır aldım. Açıyı biraz değiştirsek nasıl olur sizin için? Normalde kardeşim şey yapacaktı bana. Kameramanlık yapacaktı da. Kardeşim şu an burada değil. Ben de kendim çekiyorum. Neyle açabiliriz? Bir bıçak lazım. Kendim çekiyorum işte şu an. Rotların tanesi de 70 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Şöyle görünüyor mu? Tanesi 70 lira filandı. Bunları da sıfır aldım. Normalde küçük direksiyon kutuları satılıyor ama fiyatı bunun neredeyse 2-3 katı. Ben de 2-3 kat fiyatı ona vereceğime bunu alayım dedim. Ondan sonra belki bunu bulmanız daha kolay olur. Yaparsanız eğer proje. Kumpasımız var. Kumpas ölçelim ya. Arkadaş. 9 milim. Burası hemen hemen aynı ya. Süspansiyon kolu buradan itibaren başlayabilir. Şuradan itibaren. Bir tane şöyle uzun bitirdim. Şuralarından keseceğiz. Buralarından itibaren keseceğiz. O zaman şimdi ben bir çay molası vereyim. Sonra şasenin işte başlıyoruz artık şaseye yani. Ekrana görsel koyarım şimdi. Şey kısımlarını, yan kısımlarını yapacağız. Yan kısımlarını yapacağız. Sonra ortasına genişliğini belirleyeceğiz. Sonra herhalde bugün orada bırakırım. Muhtemelen. Pisten. Pisten. Gel bakayım. Gel.
Ne istiyorsun? Gel. Aman. Ne istiyorsun? Ulan yemekte verdik sana. <laughs> Git bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar bunun kesimini yapacağız. Uç kısmının şurasında bir tane şey var ya şu. O yüzden ucunu keseceğim. Kesim yaparken gözüme şimdi gözlük taktım. Az önce gözlük takmamıştım. Boyasını sökerken, zımpara yaparken gözlük takmamıştım. Gözüme bir şey gitti. Geçen sefer de gitmişti gözüme bir şey. Hastanelik olmuştum. Bir de bizim ilçede göz doktoru yoktu o zaman. Mersin'in bir ilçesine gitmek zorunda kalmıştım. Gözüme böyle iğneyi batırdılar. Önce uyuşturdular. Sonra o demir parçasını çıkardı doktor. Yine gözüme şu an bir şey gitti galiba ama tam emin değilim. Hissetmiyorum zaten. Bunun önemi işte gözünüze bir şey gidebilir. Bunu takın mutlaka kesim yaparken. Şimdi demirlerin uçlarını keseceğim. En alttaki şey olacak bu kısım. En alttaki şasenin en alttaki boru kısmı olacak. Sonra büküm yapacağım. Öndeki şöyle öne gelen şöyle bir tane alt şasede öne gelen büküm var ya, orayı yapacağım işte. Öyle başlayacağız bakalım. Şimdi tam 150 milimden büküm yapmak istiyorum. Büküm işlemini şöyle yapıyorum. Buradan birazcık kesiyorum. Tamamen kesmemek şartıyla. Sonra istediğim, yani kestiğim kadar buraya şey yapacağım. Yapayım anlarsınız şimdi, anlatamadım da. Böyle tutup yukarıya doğru şey yapıyorum. Çekiyorum. Şimdi bu tabi yetmedi. Bundan 3 tane yapsam yine yetmez. O yüzden şöyle yapacağım. Kapattım. Kapattıktan sonra tekrar aynı yerden keseceğim bir tane daha. Şimdi bir daha kestim, bir daha bükeceğim. Şu an biraz daha iyi. Ama yetersiz. O yüzden dibi yarım santim, pardon, yarım milim dibinden bir daha işaretleyeceğim. Yarım milim dibinden tekrar şey yapacağım. Pardon. <laughs> Yarım milim olur mu? Yarım santim olacak. Yarım milim değil. 5 milim olacak. 5 milimden kestim. Şimdi tekrar birleştirelim. Buradan bir daha keseceğim. Aynı işlemi yapacağım. Şimdi yarım milim gerisinden tekrar yarım milim diyorum ya. 5 milim. 5 milim gerisinden tekrar keseceğim. Tamam, güzel oldu. Toplamda 3 tane şey yaptık. Şöyle göstereyim size.
Şöyle. Toplamda 3 yerden kesik yaptık ve bu şekilde büküm yaptık. Punto atarak oralar zaten şey olacak. Ora belli olmayacak yani inşallah. Şimdi diğer parçayı da yapayım. Sonra devam edelim. Kaba taslak olacak.